En önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sırdaşı Huzeyfetül Yamani de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği bir hadis vardır. Diyor ki ahir zamanda elbisenin nakışının eskiyip silindiği gibi İslam da silinecek, eskiyecek. Hatta oruç nedir, namaz nedir, hac nedir, zekat nedir bilinmeyecek. Bir gecede Kur'an yok olup gidecek. Yeryüzünde ondan bir ayet dahi kalmaz. İnsanlardan yaşlı kadın ve erkekler kalacak. Onlar da diyecek ki biz babalarımızdan la ilahe illallah kelimesini söyler bulduk. Biz de onu söylüyor ve inanıyoruz diyeceklerdir diyor. Sıla bin Züfer, bu da tabi'in alimlerinden biridir. Huzeyfetül Yamaniye diyor ki namaz nedir, hac nedir, zekat nedir bilmedikleri halde la ilahe illallah kelimesi onlara ne kazandıracak, ne faydası dokunacak dedi ve bunu birkaç kez tekrarladı. Huzeyfe önce cevap vermedi ama sonra ona dedi ki ey Sıla, la ilahe illallah onları ateşte kurtaracak, ebediyen tutmayacak. O da bu sözü 3 sefer tekrar etti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle söylediğini Huzeyfetül Yamani söylüyor. Bu hadisi İbn-i Mecah Fitan'da 2. ciltte 1344'te 1345'te Müdderek'te Hakim'in hadisi sahihlemiş. Zehebi de ona katılmış. İbn Hacer Fethül Bari'de 13. ciltte 16'da o da sahihlemiş. İbn-i Mecah kuvvetli bir senetle rivayet etmiş demiştir. Elbani bu hadisin sahih olduğunu söylemiş. Bakınız Cemi'u Sagir Sahiha'da 6. ciltte 339'da hadis numarası 7933'te. Yani ahir zamanda öyle bir cehalet dönemi gelecek. Bugün mesela örnek verebilirim size, türlü türlü örnekler var. Bir zamanlar Yugoslavya vardı. Komünizmin esareti altındaydı. Bir zamanlar Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. O da komünist bir esaretin altındaydı. Ve bunlar İslam'ı öğrenmek için hiçbir şeyler yok. Camiler yıkılmış, medreseler yok edilmiş, alimler katledilmiş. Halk büyük bir cehalet içerisinde bırakılmış ve insanlar korkudan namaz bile kılmıyor. Sadece işte babalarından da dedelerinden duyduklarını gizliden çocuklarına aktarmış. O insanlar, düşünün ki Bosna Hersek'te 91'i bilmiyor olabilirsiniz. O savaş sürecinde ben çok iyi hatırlıyorum. Oraya mücahitler, Müslümanlar savaşmaya gittiği zaman Boşnak halkı İslam'ı bilmiyordu. İslam'ı yavaş yavaş o insanlardan öğrendiler. Örtünme kavramı 95'ten sonra o bölgeye girmeye başladı. Yoksa o insanlar İslam'ı bilmiyorlardı ama kendilerini Müslüman görüyorlardı ve katledilip öldürülmelerinin sebebi de isimlerinin Müslüman olmasıydı yani.
Sonra Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bakıyorsun. Bütün Müslümanlar sürülmüş, Sibiryalarda, mülteci kamplarında, toplama kamplarında 30-40 milyon insan yok edilmiş. Bütün cami ve medreseler yok edilmiş. İlimden hiçbir şey kalmamış. Hatta o aşağılık düzen yıkıldığı zaman o halklar Müslüman olduğunu ama İslam'dan bir haberleri yok. Gidin hala o Türkiye Cumhuriyetlerde vodka had safhada içiliyor. Ha yeni yeni son 20-30 yıldır oralara İslam girmeye başladı. Bugün de Doğu Türkistan'da, Doğu Türkistan halkı bugün Çin esareti altında çocukları toplanmış zorla Çinlileştiriliyor, asimile ediliyor. O çocuklar diyecek ki biz Müslümandık, babamız Uygurdu. Ama bu insanlar İslam'ı öğrenmeden de büyüyebilecek, oradan kaçamayabilecek. Onların esareti altında kalacak. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu insanların durumuyla alakalı vahiy aldı ki Allah'ın Resulü ahir zamanda olacak olan şeyleri söyledi. Yani burada cehaletin de insanların bir mazereti olduğunu, öyle insanların rahat bir şekilde insanlar hakkında ileri geri konuşmalarının ne kadar tehlikeli olduğunu bildiren durumlar. Yani bırakın insanları, herkes kendisine baksın. Şu anda hepimiz uçuruma gidiyoruz. Gözlerimizin önünde Gazze'de 2,5 milyon Müslüman açlıkla imtihan ediliyor. Evleri, yurtları talan ediliyor. Siyonist İsrail ve dünya hegemonyası ve hakimiyeti üzerinde Müslümanlar katlediliyor. 2 milyar Müslüman izliyor. Hatta büyük bir kısmı bu tekfir hastalığına yakalanmış, tekfir ahir zaman fitnesine yakalanmışlar. Zaten onlara kafir gözüyle bakıyor. Ve çok garip bir şey. Hatta geçen bir tanesi diyordu ki, yani adam hayatını anlatıyordu. Diyordu ben 15 yaşında iman ettim. Be ahmak, zaten insan balik olmadan önce İslam fıtratı üzerindedir. O çocuk ölse bile cennete gidiyor. Yahudinin çocuğu da ölse, Hristiyanın çocuğu da olsa, ya Firavun Nemrud'un çocuğu da ölse, çocuk yaşta ölürse İslam fıtratı üzerinedir ve o insan asla cehenneme gitmez zaten. Biz biliyoruz ki Müslüman çocukları da kafir çocukları da ne olacaktır? Cennete hizmetkarlar olacak. Allahu Teala asla onlara azap etmez. Zaten etmesi söz konusu olmaz. Demezler mi? Ya Rabbi, ma biz ne yaptık ki sen bize azap ediyorsun? Bizi imtihana tabi tuttun da biz sana isyan mı ettik? Demeyecekler mi? Ama o profesör, o akıllı Müslüman bunu diyordu. Diyordu 15 yaşında iman ettim. 15 yaşında iman ettim. Başkaları çocuğunu okula gönderince müşrik oluyorlardı. Kafir oluyorlardı. Sen gidiyorsun, okul okuyorsun, o zaman küfür görmüyorsun. Ya yani velhasili kelam o kadar tezat ve çelişkiler bu insanlarda var ki çünkü iddia ettikleri çok şeylerle çelişiyorlar. Ama biz ehli sünnet vel cemaatiz. Yani selef ve halefin çizgisi budur kardeşim. Biz müttediliz, itidalliyiz, orta yolun insanıyız, haddi aşmayız. Müslüman olana Müslüman deriz. Bir insanda küfrü mutlak varsa, adam ben ateistim Allah'a inanmıyorum derse ben de kalkıp sen ya Müslüman çocuğusun illa Müslümansın diyecek değilim. Derse ben ateistim derim, sen kafirsin.
Derse ki ben Allah'ın dinini kabul etmiyorsun, etmiyorum, kahrolsun şeriat. Ben ona derim sen küfür üzerinesin. Ama adam kendi namazını kılıyor, zekatını veriyor, haccını yapıyor, umresini yapıyor, ibadetini yapıyor. Eften püften birileri kandırmış, aklını çeltirmiş. Birkaç bid'at, hurafe, birkaç tane dalalet fiili vardı. Adama küfür damgası vurmak da haddi aşmak. Bırakın Allah hüküm versin. İnil hükmü illa lillah. Hüküm Allah'ınsa bırakın hükmü Allah versin. Siz niye konuşuyorsunuz? Bir de siz batıni bir meselede konuşuyorsunuz. Şeriat mahkemesine mi çıkardınız ki küfrüne hükmediyorsunuz? Kadılar, şariler mi bu insanı sorguladı ki küfrüne hükmediyorsunuz? Kutubi Rahimullah şöyle der. İman la ilahe illallah ve namaz olmadan olmaz. Eğer bu ikisi varsa o kişi nedir? İslam'ın dairesindedir, Müslümandır, iman ehlidir. İshak bin Ravahay de şöyle der. Namaz konusundaki ittifak gibi başka bir konuda ittifak edilmemiştir. Bak iyi dinleyin. Namaz konusunda bu ümmetin o kadar net bir ittifakı var ki onun için dedim ya namaz kılmak dinin aslındandır, usulü dindendir. Başka bir konuda ittifak edilmemiştir. Çünkü kafir olarak bilinen bir kişinin daha sonra 5 vakit namazı vaktinde kıldığı aktarıldığında diliyle iki şehadeti ikrar ettiği bilinmezse de mümin olduğuna hükmettik. Halbuki oruç zekat için aynı hüküm verilmemiştir diyor. El Cemi'ul Ahkamul Kur'an 8. 207'de Kutubi Rahimullah İbni İshak bin Revahay'den bu şekilde rivayet ediyor. Yani diyor ki İslam hukuku açısından bir adam namaz kılıyorsa İslam'ına hükmedilir. Çünkü o namazın içinde iki defa kelime şehadet getiriyor. Çünkü namaz o kadar önemli. Yani adamın ağzından kelime şehadeti duymaya gerek yok. Zaten o kelime şehadeti namazın içinde iki defa tekrar ediyor o. Onun için İbn-i Kudame aynı şeyi söylüyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dan da tekfirle alakalı. Mesela bazen ben diyorum ya tekfir usulü din olsa Allah'ın Resulü emreder. Der ki ey iman edenler tekfir edin. Ey Müslümanlar şunu yapana kafir deyin der. Çünkü usulü din sünnetle sabit olur. Vahiyle de sabit olması gerekiyor, sünnet ile de sabit olması gerekiyor. Ama ben hiçbir ayette Allahu Teala ey iman edenler şu şu şunu yapanları tekfir edin, bu boynunuzun borcudur dememiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiyle uygulaması ve tatbikiyle kendi valilerine, kendi yöneticilerine verdiği direktiflerle, görev ve sorumluluklarla tekfirin usulünü, tekfirin işleyişini Müslümanlara öğretmiştir. Nitekim <coughs> İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Ömer'den rivayet ediyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ kâle racûlu li ehîhi ya kâfiru fekad bâ'e bihâ ahaduhuma. Eğer bir kimse kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine isabet eder. Nasıl isabet eder? Eğer o küfürle itham ettiği kafir değilse o dinden çıkar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fe in kâne kemmâ kâle. Eğer öyleyse sorun yok. Ama değilse ne olur? İlla raca aleyh diyor. İlla o söz onu söyleyene döner, onu irtidat ettirir, onu dinden çıkartır. Haddini aştırdığı için. Bunu kim rivayet ediyor? Buhari Edep 73'te, Müslüm'ün İman 111'de, Tirmizi'nin de İman 16'da verdiği rivayet. Ebu Zer el-Gıffari'den de gelen bir rivayette gene Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekfir etmeyi emretmiyor, men ediyor. Ve an Ebi Zer radıyallahu anhu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yekulu men da'a raculen bil küfri. Kim bir adama ey kafir derse ve küfür ismiyle ona seslenirse ve aduvullahi ey Allah'ın düşmanı derse ve leyse kezalike eğer böyle değilse illa hara aleyhi diyor. O söz mutlaka ona döner. Müttefikun aleyh. Sahih Buhari ve Müslim'de geçen sahih rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Edeb 44'te, Müslim'in İman 112'de 113'te verdiği rivayet. Yani velhasili kelam bir insana kafir demek kadar tehlikeli bir şeyin olmadığını zaten bu mesele net olarak ortaya koyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir insan bir Müslümana küfür isnadında küfür ismiyle seslendiği takdirde kendi imanını tehlikeye koyduğunu söylüyor. Bunun daha konuşulabilecek bir yönü kalıyor mu? Onun için biz her zaman diyoruz namaz dinin aslındandır. Yani tabiri caizse Beşar Esad'ın veya münafık politikacıların ve hainlerin takiye amacıyla namaz kılmaları veya Sisi'nin namaz kılması veya başka bir müstekbir kafirin veya münafığın veya hainin veya satlığın namaz kılması onun dinin aslından olmadığı anlamına gelmez. Onların hükmü ayrı, bunun hükmü ayrıdır. Sonuçta yani bir insan Müslüman değilse onun namaz kılması da bizim için bir anlam ifade etmez. Yani bu Müslüman değilden kastım nedir? Küfrünün üzerindeyse, küfrünü yaşarken bize takiye amacıyla bunu yapıyorsa o farklıdır. Yalnız ehli sünnet ve cemaate göre namaz dinin aslındandır. Ehli kıble yani namaz kılan tekfir edilmez kaidesi usulü dindendir. Dinin aslındandır. Ama tekfir etmek cahilin tekfirciliği bid'attır ve İslam tarihinde ortaya çıkmış ilk bid'attır. Ve bu Nehrevan haricilerinin hastalığıdır. Sonra ümmetin içerisinde Suudi'nin o sapık anlayışıyla bu ümmete taşındı, musallat edildi. Ehli sünnetin içerisine özellikle Selef-i Salihin çizgisinin içerisine sokularak haricilikten koparılmış sanki ehli sünnet tekfirci, sanki ehli sünnet tekfir hastalığıyla Bunu dinin aslı, dinin usulü gibi görüyor gibi gençlerimize, çocuklarımıza aşılayarak onları kandırdı. Peki ne oldu? Sadece fitne, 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 fucur, ümmet parçalandı, Müslümanlar birbirine düştü, kin ve nefret arttı, küfür kazandı, İslam kaybetti. Başka bir şey olmadı. Allahu Teala Müslümanların kaybedeceği şeyi de hiçbirimize emretmez. Emretmez çünkü bu Rabbimin koyacağı şeriatın fıtratına aykırıdır. Allah birliği emrederken bütün ayetlerde bizi çoğul olarak, bizi cemaat olarak bize seslendiği halde neden bizi parçalayacak şeyi dinin aslı olarak bize emretsin ki? Yani o zaman büyük bir tezat olur. O zaman şüpheli bir durum olur. Ama estaizu bile böyle bir şey söz konusu değildir. Sadece birilerinin edebiyatla meseleleri çarpıtarak akıl ve algımızla oynamasından başka bir şey değildir. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha.